Daha önce Avrupa pazarlarında Corolla Hatchback modelini öldürerek Auris modelini ortaya çıkaran Toyota, bu kez de Auris'i öldürüp tekrar Corolla Hatchback'e geri döndü. Bizce bir karar verse iyi olacak. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Toyota Auris sahipleri, size koca bir geçmiş olsun dileriz. Ama öncesinde Türkiye pazarında bir otomobilin ikinci el değerinin düşmemesi için 0 kilometre aynı isimde bir muadilinin satışta olması gerektiği gerçeğini hatırlatalım. Sonrasında ise Toyota'nın artık Auris ismini kullanmayacağını ve Corolla Hatchback ismine geri döndüğünü söyleyelim. Amerika pazarlarında yaz başında tanıtılan yeni Toyota Corolla Hatchback Avrupa için gün sayıyor. Araç, markanın Under Priority ve keskin bakış felsefesinin yeni yorumuyla karşımıza çıkıyor. Yepyeni ön bölüm, yuvarlatılmış bir burun ve trapezoid şekilli alt radyatör ızgarasından oluşuyor. Asıl çekiciliği ise yeni farlar sağlamış. Farlar, logoya kadar uzanan ince bandının dışında Renault Megane gibi tampona kıvrılan C formlu ledleriyle öne çıkıyor. Araç, yandan Auris'e göre çok daha sportif görünüyor. Gövdeden farklı tavan renginde boyanan C sütunu ve kapılardaki ütü izleri sayesinde kaslı bir görüntü ortaya çıkmış. Markanın modüler platformu tnga üzerine inşa edilecek olan Corolla Hatchback, Auris'ten 40 mm daha uzun ve 23 mm daha alçak olacak. Motor kaputunun eskisine göre 47 mm alçakta oluşu, sürücüye çok daha iyi bir görüş alanı sunma iddiasında. Arka kısımda da C formlu LED destekli stoplar öne çıkıyor. Çamurluklardan başlayan ve bagaj kapağına uzanan kabarıklıklarla aracın çekiciliği artırılmış. Araçta donanım seviyesine göre dijital ya da klasik analog göstergeler sunulacak. Auris'e göre çok daha modern ve minimalist bir orta konsol kullanılmış. Orta konsolda 8 inçlik dokunmatik bir eğlence ekranı bulunacak. Altında ise klima kontrolleri yer alıyor. Vites kolunun önüne ise 5,5 inçlik telefonların bile sığdığı kablosuz şarj alanı konumlanmış. Ön kapı içleri 1 litrelik şişeleri ya da A4 boyutunda dosyaları alabilecek kadar geniş tasarlanmış. Arka koltuk ceplerine ise yarım litrelik şişeler sığabiliyor.
Yeni Corolla Hatchback'te ilk etapta 1.2 litre direkt enjeksiyonlu turbo benzinli bir motor görev yapacak. 116 beygirlik bu motorun torku ise 185 Nm olarak açıklanıyor. Ayrıca 1.8 litre hibrit seçenek de sunulacak. Bu versiyon 122 beygir güç üretecek. Dizel motorlarla ilgili kesinleşen bir bilgi bulunmuyor. 2019 yılı başında Avrupa'da satışa sunulacak olan araç, Türkiye'de de benzer zamanlarda gelecek.